Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi sabahki videonun akşamını çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar o kuzenime vereceğim horoz saldırgan çıktı. Saldırıyor bana falan. O yüzden yani gerek yok onu ortak yapmaya. Kuzenim alacaksa alır, almayacaksa da keser. O kendi kararı. Bir dakika arkadaşlar, ben şunu açıp geleyim. Evet, açtım. Şimdi Sultangil'i açmayacağız. Çünkü evet, yumurtalar duruyor. Sultangil'i açmayacağız. Suları var mı bir bakalım. Suları var. Tamam. Yani yarın için yeter. Ördekleri açalım ama ondan önce bir şöyle yeşillik getirdim. İspençler yer mi bilmiyorum ama bir atayım. Gel. İnşallah yerler. Şöyle biraz içeri atalım. Şöyle yemleri var. Bakın pamuk falan yiyor. Tamam. O horozu bir şekilde kattım. Şu an o burada tek. Kuzenim götürürken de artık bir şekilde tutacağız. Evet. Kadife de burada bu arada. Diğer tarafta çok şey yapıyor. Sülogülü falan dövüyor, o yüzden buraya aldım. Gel. Tavuk yok dışarıda. Dursun bunlar. Tamam. Bugünlük böyle. Sabah zaten videoyu kapattım, yine durdum. Bayağı. Katarken zaten zar zor. Bir bunlar dursun. Evet. Bir yumurtamıza bir bakalım. Bir dakika. Evet, açtık. Bismillah. Bakın. Basıyordu. Biz gelince kalktı. Şöyle.
Bayağı yem attım. Yesinler. Arkadaşım kuşlardan istedi sat diyor da bir bakalım duruma göre. Yani satmak istiyorum ama döneyi istiyor. O benim değil şimdi, kuzenin. Satarsam olmaz. Ona hayır dedim. Taklacı dişi istiyor Miro'yla. Ama şimdi onlar da yumurtaya yatıyor. Ama kalktıktan sonra satacağım muhtemelen. Tabi alırsa. Döneyi de bir sorarım. Kuzen zaten istemiyor. O da kuş. Onu da satarım. Böyle olsun. Çünkü kümes lazım arkadaşlar. Burada yumurta yok. Yani mesela ben bu kümes boş olsa şu an ben buraya muhtemelen delinin, yani şu ispenç horozu katacağım. İsmi de hala yok ya. Ona bir isim öneriniz varsa buna. Aslında 2-3 şey var ama aklımda, neyse. Pamukla onu ayıracaktım. Bu arada arkadaşlar pamuk yumurta yapıyorsa yumurtaları döllüdür. Çünkü yani en az dışarıda bir en az 2 kez çiftleşiyorlar. Sütlaçı içeride çiftleşiyorlar mı bilmiyorum ama dışarıda mesela dün çiftleştiler. İnşallah kuluçkaya verdiğimiz yumurtalar da dolu çıkar. Bu yarın veyahut da yarından sonra bu yumurtanın dolu boş kontrolünü yaparız. Bana dolu gibi geliyor ama hayırlısı. Evet, bakırın içine girmiş ördeğimiz. Şöyle. İşte. Bakın mesela arkadaşlar ben Şahin'i korkuttum. Şşt, şşt. Korkuyor. Ama bu horoz yem veriyordum ben. Hatta bakın kovalarken döküldü. Ben burada bir sürü dökülmüş. Aslında onları getirsem de yemezler çünkü yem. İşte ben horoz buradaydı. Ben de oradaydım. Yem Falan diyordum. Tavukları çağırıyordum yanıma. Böyle de hafif sallıyordum yemi. O da bir anda koşmaya başladı üstüme. Bayağı bir koşturduk. Sonra en sonunda bıraktım. Yani oradan koştum. Şuraya falan gittim tekrar. Oraya en sonunda bıraktım. Yemi de döktü. Sonra korkuttum onu. Kattım hemen kümesine. Kuzenim muhtemelen yarın veyahut da yarından sonra gelir. Şöyle bakın. Ya bunları açmamak bana anlamsız geliyor. Mesela ben bunları kapalı yapıp full yumurta da alabilirim ama mesela böyle doğal beslenmeleri bana daha iyi geliyor. Yani ben mesela bunları ışık alacağım. Geceleri şey olmasın yani o arkadaki horozu deli yedirmiyor. Gece yer mesela. Tavuklar da yer. Hem daha iyi yumurtlamaya başlarlar. Allah izin verirse. Öyle bir şey var aklımda yani. Ben kapalı da yapsam. Ya kapalı yapsam muhtemelen bunlar yumurtlamaz gibi geliyor bana. Yani hayvanlar böyle mutlu. İyi oldu aslında. Evet. Ördekler oynuyor. Tabii Sultangil'de açmak isterdim ama malum orada iki tane baş belası var. Birisi Sülo. O gidecek zaten. Kuzenim götürecek. Bu tavuğu da buraya kattım bu arada. Şöyle. Diğeri de Ejder'in kardeşi. Ölen Hintimin ya kardeş sayılmaz da ablası falan. Onları katmakta sıkıntı yaşıyorum. Bayağı tur attırıyor. Attırıyor ikisi. Şimdi kaç tane hayvan gidecek? Bir bıldırcın gidecek arkadaşlar. Bir tane şey gidecek. Zeytin gidecek. Ataks. Sonra bir de Sülo gidecek. Şey de gidecek arkadaşlar. İspenç horoz. O da gidecek. Küçük. O sarı. O gidecek. O ispenç tavuğu yani ne yapsam bilmiyorum. Yani onu da verebilirdim yani ya da sahiplendirebilirim ama ya ne bileyim aramızda bir bağ oluştu.
Çok da birine satasım ya da veresim yok. Zaten yanımdan ayrılmıyor. O yüzden muhtemelen şey yapacağım ben onu. Satmayacağım. Kümesim olursa deliyle ayırırım. Onun kuyruğu falan arkadaşlar her şeyi tam. Deliği de tam. Sonra oradan yani orijinal yavrularını almaya çalışırız. Bu arada arkadaşlar bunların paçaları da bol yani. Belki videoda görünmüyor olabilir ama mesela şöyle delinin paçaları çok güzel. Tabi kuma bastıkları için kirli. O yüzden biraz sıkıntı oluyor olabilir. Tek isteğim yavruların çıkması. Yavrular çıkarsa zaten videosunu atarım. Muhtemelen evde bakacağım onları da. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.